Herkese merhabalar, ben İç Mimar Muzaffer. Bugün sizlerle beraber bir çatı modellemesi yapacağız. Bir plugin'den bahsedeceğim. Adı bin bir bir Tools. İlk önce ben bir D W G dosyası, bir AutoCAD çizimi import edeceğim. Import dedim. Buradan çizimimi import diyorum ve içeriye almış oluyorum. Evet, böyle bir çizim, bir planımız var. Burada da bir kesitimiz var. Bu kesitten yararlanarak da buradaki solluğumuzu vesaire çizeceğiz. Buradaki insanı sileyim. Yapmam gereken ilk şey yüzeyler oluşturmak. Onun için de şöyle yapacağım. Rectangle'a geldim. Şöyle bir dörtgenler çizeceğim. Evet. Sağ tıkladım, Make Group yaptım. Hemen bunu ve sağ tarafa doğru kırmızı eksende üç bin öteledim. Şimdi şu çizgilerden kurtulalım. Buradaki çizgileri de sildim. Sonra buna ters çevirelim. Resurface. Evet. Geldim offset'e. Sonra buna bir yüz elli offset verdim. Çünkü şuralarım saçak olacak. Buraya duvarlar gelecek. üç kere tıkladım. Hepsini seçtim. iki kere tıklayarak şu yüzeyi ve çizgileri çıkarttım. Delete dedim ve sildim. Şimdi yine grubun içerisine girdikten sonra pluginimize gelelim. Bu plugin ücretsiz bir plugin. Tabii ki demosu ücretsiz. Birçok özelliği ücretli ama ücretsiz özelliklerinde de çok şey yapılabiliyor. Özellikle çatı modeli yapabiliyoruz. Şimdi yüzeye tıkladım. Tıkladıktan sonra buradaki çatı pluginine tıkladım. Böyle bir ekran karşılıyor bizi. İki tane değer önemli. Bir açı, çatımızın eğimi ne kadar olacak? Ee, kaç derece girelim? on beş derece girelim. Sonra saçağımız, biz kaç offset yapmıştık? yüz elli offset yapmıştık. yüz elli enter dedim. Sonra buraya create dedikten sonra ve çatımız oluşuyor. Çatımız bitti mi? Bitmedi. Burada bir yapımız var. Bir merdiven boşluğumuz, kulemiz var. Bunu çizelim. Rectangle aracına bir daha geldim. Şu köşeden yapalım. Şuraya tıkladım ve aşağı indirdim. Sonra buradan şöyle, evet. Burada sildikten sonra bunun yüksekliğini şöyle üç yüz elli yapıyorum. Ve hepsini seçtim. Make group yapacağım. Bununla bir kısa yolunu atamıştım. C T R L ve G'ye bastığımda bu grup oluyor. Move'a tıkladım ve buna üç bin öteledim. Şimdi bundan bunu çıkartacağım. Onun için de şurada bir özelliğimiz var. Solid Tools. Bu SketchUp'ın kendi içerisinden bir özellik, eklenti değildir. Şimdi şuradaki Subtract özelliğini kullanarak şuna Çıkaracağım objeyi seçtikten sonra subtract dedim ve buradan buna tıklamam gerekiyor. Ama bu not solid diyor. Yani bu düzgün bir çizim değilmiş. Bunu nasıl yapacağım? Grubun içerisine girdim. Isolate'i aktif hale getirdim. Gördüğünüz gibi burada çizmiş olduğum yüzey hala duruyor. Bu tabii ki de objemin yanlış olduğunun bir kanıtı. Delete dedim, sildim. Bakalım burada hala grup var. Buna tıkladım. Bu bir yüzey. Buna tıkladım, bir grup. Demek ki bozuk bir model veriyor. Evet, buradaki plugin birazcık bozuk bir model veriyor. Solid bir grup vermiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Geldim, sağ tıkladım, explode dedim. Sağ tıkladım, explode dedim. Sağ tıkladım, explode dedim. Ve dağıldı. Şimdi hepsini seçtikten sonra grup dediğimde gördüğünüz gibi artık solid bir grup. Entity Info'dan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bunun bir kopyasını almam gerekiyor. Önce çıkartacağım. Çıkartma işlemini yaptıktan sonra o yok olacak. Ama aynı konuma aynı objeyi koymam gerekiyor. Onun için de C T R L C ile kopyaladım. Bunun bir kopyasını aldım. Subtract özelliğini kullanıp buraya çıkartmış oldum. Sonra aynı objeyi bir daha buraya koymak için de C T R L ve B'ye basıyorum. Bu ne işe yarıyor? C T R L C geri geldim. Edit'in altında Paste in Place var. Buna tıkladığımızda bu objemiz geri gelir. Yani ben ona C T R L B kısa yolunu atamışım. Ya da direkt şunu şuradaki terası yapalım. Şöyle abartılı bir box çizdim. Sağ tıkladım. Make group dedim. Sonra bunu yine kırmızı eksende üç bin öteledim. Ve subtract özelliğini tekrar kullanıyorum. Gitti. Şimdi buradaki parapet yüksekliğine geçelim. Buradan buraya bir rectangle. Buradan buraya bir rectangle. Sonra bunu sildim ve şöyle yüz elli santimlik bir yükseklik vereceğim buna. yüz elli ve hepsini seçtim. C T R L G grup yaptım. Şöyle kırmızı eksende yine üç bin öteledim. Gördüğünüz gibi burada model yapıyorum. Buraya taşıyorum. Daha düzenli bir çalışma stili olmuş oluyor. Şimdi bunun hemen bakalım ne kadar yükseğe çıkmış. otuz bir. Biz bunu şöyle yapalım. Push pull'a bastım. Isolate'i kapattım. Buraya sınırladım. Sonra yukarı doğru yirmi santim yükseltmiş oldum. Şimdi şuradaki yüzeyi C T R L C ile kopyalıyorum. Grubun dışına çıktım. C T R L B ile o yüzeyi yapıştırıyorum. Paste in place yapıyoruz yani. Push pull iki santim. Sonra buradan iki santim, iki santim. Ne yapıyoruz? Push pull bir önceki ölçüyü hafızasında kavruyor ve iki kere tıkladığınızda bir önceki ölçünün aynısını giriyor. Bir daha değer girmeme gerek kalmıyor. İki kere tıkladım. iki santim, iki santim ötelemiş oldum. Bunu üç kere seçtim. C T R L G grup yaptım. Çok basit. Kaç tane grup olmuş oldu? Şöyle bir seçelim. Gördüğünüz gibi dört tane solid grubum varmış burada. Şimdi Buna bir kalınlık vereceğim. Bu kalınlığı da şuradan alacağım. Ne kadar kalınmış ona bir bakalım. T aracına geldim. Tape aracına geldim. Şöyle yukarı doğru çekiyorum. Yeşil eksende şuraya kadar yükseltmiş olalım. Ne kadarmış? kırk santim falanmış. kırk santimlik bir push pull yapacağım. Evet, grubun içine girdim. Buna kırk santimlik bir extrude veriyorum. kırk. Bunu C T R L yapıyorum. kırk santim. Şimdi şöyle bunu devamını getiriyorum. Sonra buradan şuraya. Sonra buradan buraya. Sonra bunu da geldim. Şöyle tamamladım. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu bir daha tıklayalım. Grupmuş. Solid Inspector komutuna tıkladım. Fix dedim ve içteki o yüzeyi sildi. Ve bu artık bir solid grup. Ve artık yüzeyimiz de var. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu çizgilerden kurtulmak için de hepsini seçtim. Extensions, Clean Up, Clean dedim. Clean dediğimizde okey. Gördüğünüz gibi çizgilerden de kurtulmuş oldum. Fazla çizgilerin hepsini sildim. Bu neden önemli? Şöyle. Şimdi bu sadece bir ürün olduğu için, bir model olduğu için pek bir önemi yok aslında. Ama çok kalabalık modellerde çalıştığınızda bilgisayarınızı rahatlatmak için bu çizgileri silmeniz gerekiyor. Çok fazla etki ediyor bu çizgilerin fazla olması. Bu yüzden bilgisayarınız, modeliniz kasabilir. Evet, şu anda şuraya kapı falan da yapabiliriz de önemli olan çatı. İlk önce çatıyı bir bitirelim. Bunu tabii AutoCAD'de daha temiz bir şekilde çizip buraya da atabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu kesişim noktasından line aracıyla şuraya bir yeşil eksende çizgi çektim. Sonra geldim bunu çizdim. Şuradan şöyle çiziyorum. Line ile devam ettim. Sonra burada bir eğimimiz var. Hemen arc aracıyla şöyle bir çizdim. Line'a bir daha geldim. Sonra bir daha arc aracına tıklıyorum. Line aracı. Tek tek çizebilirsiniz böyle. Şimdi şu çizgiyi hazır olan çizimden almak istiyorum. Şuraya kadar çizmiştik. Şunu da tamamlayalım şöyle. Sonra grup şuradaki çizginin içerisine girdim. Şu çizgiyi aldım. Şu çizgiyi şuralarını falan hepsi seçeceğim. Bir daha buraları çizmekle uğraşmayalım.
Yapacağım şey yine aslında aynı. Yine buradan kopya alacağım ve sonra paste in place'de buraya yapıştırmış olacağım. C T R L C kopyaladım. Hali hazırda burada bir çizimim var. Mesela şunu hemen öteleyelim. Ne kadar öteleyelim? E, yetmiş öteleyelim. Şimdi buraya C T R L V paste in place buraya yapıştırdım ve yetmiş santim şöyle öteledim. Gördüğünüz gibi buraya geldi ve bunu sildim. Ve burada kesitim çıkmış oldu. Şimdi hepsini seçtikten sonra şöyle yapalım. J S Power Bar'ın içerisinde Make Face var. Yüzey oluşturdu. Sağ tıkladım Reserve Face. Bunu da şöyle koyalım buraya. Evet. Sağ tıkladım Make Group. Rahat taşıyabilmek için. Sonra geldim. Şuraya bir şu noktaya yapıştırmam gerekiyor. Rotate. Ya da şöyle yapalım. Ve bunu ortalara doğru taşıyalım. Şimdi bakalım çok mu fazla oldu? Evet, şurayı kısacağım. Şu çizgiyi seçtim. Isolate'i kapattım. Tam buraya gelsin, sıfırlansın. Şimdi yapmam gereken şey çok basit. Follow me yapacağım. Şu yüzeyi ve çizgileri seçtim. İki kere tıklayarak Shift'e ve C T R L'ye bastım, bunu çıkarttım. Bu çizgileri seçmiş oldum. C T R L C ile kopyaladım. C T R L B Paste in Place buraya yapıştırdım. Şimdi bunu hemen patlatıyorum. Explode. üç kere tıkladım. Hem buradaki yüzeyi hem buradaki çizgileri seçti. C T R L ve Shift'e bir daha basıp iki kere tıkladığımda bunu çıkartmış oldum ve çizgiler sadece seçili oldu. Şimdi buradan Follow Me aracına tıklarsanız ve yüzeyi tıklarsanız gördüğünüz gibi kesitim çıktı. Ve bunun hepsini seçtim. Reserve Face diyorum ve düzelttim. Ve bunu hemen C T R L G grup yaptım. Çatı modelimiz aslında çok bu kadar basitti. Hemen şunun boyutunu biraz kısayım. Mesela elli santim indireyim. Şu şekilde olsun. Çatı yapmak bu kadar basitti. Ee, bunu ister kiremit yapın, ister kenet yapın. Fark etmez, bu size kalmış. Hatta boyatalım bir tane. Şöyle. Şöyle atalım.
Şimdi şöyle bir şey olabilir. Ee, plugin bu şekilde attı. Buradaki kısmı hesap etmeden attı. Şurada bir hata olabilir. Şurada gözükmüyor mesela. Onu da düzeltebiliriz. I'ya bastım. Şuradaki eğimin devamı olması gerekiyor aslında. Sonra buradan buraya gel-, geldim. Şurada bir üçgen oluşturmuş olduk. Şurayı sildiğimde o şu anda planla aynı şekilde oldu. Hatta şuraya da bir offset verelim. Şöyle yirmi santimlik. Şuraya da kırk santimlik basalım. Sonra gelelim şuraya. Şu yüzeyi seçelim. C T R L C. Sonra C T R L B yapıştıralım. Push pull'da şöyle iki santimlik bir yükseklik verelim. Böyle bir şeyimiz olsun. Buraya da şöyle siyah bir şey atalım. Şuraya da beton tekstürü falan atalım. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şuralarda şöyle olsun. Evet. Böyle kısa bir video oldu. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.